Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda size bahçe evimin iç tasarımını çekeceğim. Bugün hava çok yağmurlu. Ciddi derecede gök gürültüsü ve yağmur var. Sağanak yağmur var. Fidelerimi falan diktim. Onları paylaşamadım. En azından dedim ki bugünü boş geçirmeyelim. Şöyle göstereyim size yağışı. Evin içini çekeyim dedim. Size bu malzemeleri nereden topladığımı, nasıl bulduğumu falan anlatacağım. Şöyle göstereyim size ilk önce evin şu kısmından. Bu evi biliyorsunuz konteyneri ben çizmiştim. Tek parça oda düşündüm. İki ayrı oda, ortada lavabo, banyo, tuvalet olmasın istedim. Böyle ferah bir tasarım yapmaya çalıştım kendi çapımda. Şöyle size göstereyim. Bunları Letgo'dan buldum. Görüyorsunuz şark köşesi döşekleri. Bu eski halılar. Bunlar biliyorsunuz kadife halılar. Nereden baksanız 50-60 yıllık. Almanya'dan gelen bir teyzenin çeyizinde varmış. Letgo üzerinden satıyorlardı. Onlardan temin ettim. Şöyle göstereyim. Soba. Soba da konteyner evlerde arkadaşlar bu gördüğünüz tavanda erime yaptığı için ben ne yaptım? Duvara bu şekilde tahta kaplattım. Arkasından sobayı tam bunun üzerine denk getirdim. Bu şekilde sobanın ısısıyla birlikte konteynerin duvarlarına ve yalıtım malzemelerine zarar verilmesinin önüne geçtim. Siz de bunu yapabilirsiniz. Sonra şu şekilde gene şark köşesi küçük bir oturma alanı yaptım. Bu odunları dekoratif amaçlı olarak evin sobasının arkasına dizdim. Dün de sobayı yaktım. İlk defa soba kullanmama rağmen şöyle söyleyeyim size, hani ciddi derecede bir duman kaçağı falan olmadı. Gayet başarılı bir şekilde yandı. Bu da gene diğer halım. Görüyorsunuz tarihin izlerini taşıyor. Bunları hepiniz hatırlarsınız çocukluğunuzdan, evlerin duvarlarında vardı. Evden sadece bu koltukla bu pufu getirdim. Hani isteyen otursun diye, ama genelde insanlar zaten yerde oturuyor. Bir de tripod ve uzaktan çekim yapabilmek için bir el aleti aldım. Bunu artık bana çok hızlı çekiyorsun, işte sürekli kamera titriyor falan diyorlar. En azından <laughs> bunları kullanarak biraz bunun önüne geçeceğim. Şöyle göstereyim bahçeyi size camdan. Bugün fideleri ektim. Allah'tan dolu yağmadı. Daha hala ekmeye devam edeceğim. Özellikle domatesler duruyor. Angel. Angel yağmur çamur dinlemeden dışarıda. Şu çim alanımız. Burayı biliyorsunuz zaten. Gayet güzel çimlendi. İnşallah bu kavun, karpuz, domates, biber, patlıcan bunların hepsi çıktığında tekrar tekrar video çekeceğim. Evin dekorasyonu da böyleydi. Eşim de dün perdeleri ayarladı. Böyle perde astım artık buralara.
Buraya perde asmama hiç gerek yok zaten, geleni gideni görmek açısından iyi olacak. Onun dışında zaten banyosunu falan biliyorsunuz. Hemen kapının ağzına yaptım ki insanlar içeri girip çıkarken hani ayaklarının tozuyla toprağıyla eve girmesinler diye. O da iyi bir fikirmiş. Şimdi kendim en azından kullanırken bunun faydasını gördüm. Evet. Hava böyle. Bahçeye geliyorum gene de. İşte soba yakıyorum. Fırsat buldukça buralarda gezmeye çalışıyorum işte. Onu sizinle paylaşayım istedim özellikle. Sadece bu gördüğünüz betonun şu şekilde fayans kaplama işlemleri kaldı. Bunu da bitirdikten sonra inşallah tam olarak tesisimi bitirmiş olacağım. Bir de size kısa sürede bu bütün maliyetleri parça parça anlatacağım. İzinleri, nerelere müracaat edilmesi gerektiğini, karşılaşılan sorunları bunu da tek bir video halinde paylaşacağım kanalımda. Şimdilik hoşça kalın. Yağmurlu bir gün. İnşallah dolu yağmaz ve ektiğimiz fideler zarar görmez diye umut ediyorum. Hoşça kalın.